Sportcell'den herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Çağlayan Adliyesi'nin önündeyiz. Biliyorsunuz Galatasaray eski başkan vekili Erden Timur'a e, ve yirmi altı kişiye, toplamda yirmi altı kişiye yönelik bir soruşturma süreci yaşanıyordu. E, iki gündür Cuma gününden itibaren e, gözaltındalardı. Dün gece Erden Bey'in e, ifadesi tamamlandı. Saat iki buçuk sularında ifadesi tamamlandı ve şu an Çağlayan Adliyesi'ne doğru yola çıktı. Galatasaray taraftar grubu Ultra Aslan lideri Sebahattin Şirin'in bir çağrısı olmuştu cumartesi günü. Erden Timur'a destek için pazartesi Çağlayan'da olacağız demişti. Galatasaraylı taraftarlar da Erden Timur yalnız değildir hashtag ile e, iki gündür, üç gündür Erden Timur'a desteklerini iletiyorlar. Sabah saatlerinden itibaren Çağlayan'dayız. Çağlayan Adliyesi'nin önündeyiz. Galatasaraylı taraftarlar ve nef çalışanları Erden Bey'e, Erden Timur'a destek olmak için sabahın erken saatlerinden itibaren Çağlayan'dalar arkadaşlar. Erden Timur'un e, lehine e, ve Galatasaray lehine tezahüratlarla burada hem Erden Bey'e hem de e, Galatasaray'a destekte bulunuyorlar. E, Erden Timur'un e, ifadesinin bir kısmı yayınlandı e, adliye muhabiri arkadaşlarımız tarafından. E, Erden Timur'a e, Veysel Şahin ve e, Murat Özkaya ile ilgili sorular soruldu. Erden Bey ifadesinde adliye muhabirlerimizin yayınladığı haberlerdeki ifadelerine göre e, Veysel Şahin'le iki bin on dört civarı e, bir satışın olduğunu ifade ediyor ve o dönemde de Veysel Şahin'in kamuoyuna yansıyan herhangi bir suçunun olmadığı e, ifade ediliyor. Murat Özkaya ile de iki bin on sekizden itibaren tanıştığını ifade ediyor ve bazı daire satışlarının olduğunu, normal şekilde olduğunu ifade ediyor. Ee, başından beri, Cuma gününden itibaren bu soruşturma başladığından beri ben Erden Bey'in ifadesinin ardından e, herhangi bir e, suç unsurunun oluşmayacağını, bir suç e, işlediğine inanmadığımı ifade etmişim, ifade etmiştim ve e, Erden Bey'in ifadesine göre de zaten e, kendisine yöneltilen soruları net şekilde açıkladığını görüyoruz. E, Eyüpspor As Başkanı Fatih Kulaksız'ın da dün Erden Bey'in Erden Bey'den önce ifadesi e, alınmıştı, ifadesini vermişti. Ona da e, MASAK raporu çerçevesinde bazı sorular sormuştu. Onun da e, avukatları tarafından e, kendisine yöneltilen her soruyu cevapladığını e, öğrendim. Şu an e, burada Galatasaraylı taraftarlar ve N E F çalışanları da e, toplanmış durumda arkadaşlar. Ve Erden Timur da e, Vatan İstanbul Emniyet Vatan, e, Vatan Emniyet Müdürlüğü'nden e, yola çıkmış durumda. E, çok kısa süre sonra İstanbul Adliyesi'nde olmasını bekliyoruz. Ben biraz sizlere etrafı göstereyim istiyorsanız arkadaşlar. Burada kalabalık toplanmaya başladı Galatasaraylı taraftarlar. Erden Bey'e destek için İstanbul Adliyesi'nin önündeler. Evet, çok kısa süre sonra Erden Timur'un İstanbul Adliyesi'nde olmasını bekliyoruz. Burada savcılığa, savcıya vereceği ifadenin ardından da e, savcının kararını bekliyoruz. Ne şekilde e, mahkemeye sevk edileceğini, edilmesini e, merakla bekliyoruz ama baştan beri dediğim gibi Erden Bey'in ifadesinde de olduğu gibi ben herhangi bir e, suça karıştığını veya suç işlediğini düşünmüyorum. E, suç işlediğine inanmıyorum. Burada e, bekleyiş devam ediyor arkadaşlar. Az önce e, burada tezahüratlarla e, Erden Timur'a destek oldu Galatasaraylı taraftarlar. E, Alper, soruları ekrana evet getirebilirsin. Sorular varsa soruları cevaplandırabiliriz. E, Zerrin Hacı Salioğlu her zaman büyük habercilik yapıyorsun. Dünkü yayında harikaydı demiş. Teşekkür ederiz. Galatasaray taraftar grubu Ultra Aslan ve Ultra Aslan lideri Sebahattin Şirin de burada. Ultra Aslan'ın e, önde gelen isimleri de burada.
Duruşma saati belli oldu mu Burhancan? Ee, henüz o konuyla ilgili net bir bilgimiz yok. Ama Erden Timur'un Emniyet Müdürlüğü'nden İstanbul Adalet Sarayı'na doğru yola çıktığı bilgisini verelim. Hazar Çavdar, bravo Burhan dostum demiş. Ahmet Yazar, hayır, daha sevk istemi belli olmadı arkadaşlar. Evet, soruları cevaplandırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sorularınızı iletebilirsiniz. Alper, şu an iyi sanırım yayın. Burada İstanbul'da da ciddi bir soğuk olduğunu belirtelim. Çok iyi yayın, tebrikler demiş. Teşekkür ederiz. Galatasaraylı taraftarlar destek için İstanbul Adliyesi'ndeler. Erden Timur'a destek vermek için sabahın erken saatlerinde toplandılar. İşin ucu Galatasaray'a gelir mi? E, konunun Galatasaray'la herhangi bir ilgisi olmadığını belirtelim arkadaşlar. Gerçekten kalabalık mı sayı nasıl sizce demiş bir arkadaşımız. Yani burada e, şu an iki yüz iki yüz elli kişi civarı bir insan olduğunu söyleyebiliriz. E, kalabalık da giderek artıyor tabii ki. Galatasaray taraftarlar ve Nef çalışanları burada. Belki şu an hani üç yüz üç yüz elli de diyebiliriz. İnsanlar tabii e, içeri girip de çıkıyor. Bu arada Erden Timur yine bir beste başladı şu an. Slogan başladı. Erden e, Timur lehine yönelik şöyle bir beste. Taraftarız biz, çekeriz cefa. Erden Timur biz, tayfa burada şeklinde bir tezahürat yapılıyor şu anda.
Sesi yayına geliyor mu? Özelden yazabilirseniz sevinirim. Erden Timur e, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden Adliye Adalet Sarayı'na doğru yola çıktığını tekrar belirtelim. Yani muhtemelen sonucun öğleden sonra çıkmasını bekliyoruz. Sabahın ilk saatlerinden itibaren buraya destek için gelen Galatasaraylılar olduğunu belirtelim. E, Twitter'da da yayınladım. Kahramanmaraş'tan dahi gelen var Erden Timur'a destek için. Ee, bir saniye.
Evet, Mesut Yıldırım aramızda şu anda. Mesut Yıldırım, Sözcü Gazetesi Galatasaray muhabiri.
Evet.
Neler söyleyeceksin abi?
Evet, neler söyleyeceğim. Bugün aslında gazeteci olarak gelmedim ben bugün buraya. Erden Timur'a destek için geldim. Bu benim için çok önemli bir şey yani. Ee, ya işte sosyal medyanın şeyini temizliyoruz. Yok şike, yok bilmem ne. Az önce gördüğünüz iddianamede işte ifadede e, ticari olarak yaptığı işler soruldu. Ee, tam bildiğim gibi yani.
Hı hı. Evet, tahmin ettiğim gibi.
O yüzden tahmin ettiğim gibi, bildiğim gibi e, biz de buraya geldik.
Evet.
Yani açıkçası destek için geldim.
Erden Timur'un evet herhangi bir suç işlediğine inanmıyorsun sen de.
Kesinlikle yani. Kesinlikle. Özellikle işte sosyal medyada dolaşan e, şike, işte Galatasaray'la bağlantılı bilmem vesaire e, tarafında biliyorduk zaten.
Hı hı.
Her şey çıkacak inşallah. Bekliyoruz.
Evet, teşekkürler Mesut Yıldırım. Tekrar siz Kahramanmaraş'tan geldiniz destek için. Tekrar sizden bir görüş alalım. Şu an canlı yayındayız.
Vallahi tabii Erden Timur'un Galatasaray camiası ona destek için şu anda burada. Biz Erden kardeşimin e, daha önceden de anlattım. Kahramanmaraş'a yaptıklarını biliyoruz ama Galatasaray camiasında da çok önemli bir profil çizdi. Biliyorsunuz bu sporda temizlik operasyonuyla ilgili de ilk defa açıkça kendisi bahsetti.
Önce biz yöneticileri inceleyin, bizim hesaplarımızı inceleyin, bizim telefonlarımızı inceleyin dedi ama o zaman hiç kimse buna kulak arkası etti herkes. Bunu da ilk dile getiren Erden Timur oldu. Böyle açıkça bu beyanı vermiş bir insanın şimdi bu duruma düşmesini tabii hayretle karşılıyoruz biz. O açıdan biz Erden Timur'un ahlakını, namusunu, üslubunu, kişiliğini her zaman takdir ettik. Galatasaray camiası için çok farklı bir e, yöneticidir. O açıdan Erden Timur'a destek vermek tüm, tüm Galatasaray camiasının bana göre görevidir. İtibarla buradayız ve Erden Timur bu işten güçlenerek çıkacaktır. Tekrar söylüyorum, Erden Timur asla yalnız değildir.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun görüşleriniz için. Çağlayan'dan yayınımız devam ediyor ee, arkadaşlar. Şu an sanırım e, bayağı yayında da kalabalık izleyen arkadaş var.
Allah fikir versin Allah.
Birazdan Erden Timur Çağlayan Adliyesi'nde olacak. Evet, Fatih Kulaksız'la beraber yani bütün e, otuz, yirmi altı kişinin beraber sevkini bekliyoruz. Yani beraber aldığımız bilgiler o şekilde.
Zaten bir
Saraybosna'dan selamlar. Yaşanan sonra rağmen orada olmak isterdim demiş. Biz de görüşlerini almak için birazdan birkaç kişiye daha soru yönelteceğiz. Tebrikler Burhan Can Terzi demiş bir arkadaşımız. İşimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Arabayı
Evet, Yakup Çınar'la beraberiz. Yakup, neler söyleyeceksin?
Valla bugün aslında önemli bir gün. Neden önemli bir gün? Son dönemde zaten bu bahis soruşturmasına dair bir sürü soruşturma açılmıştı. Bir şekilde bu işin içine de Erden Timur da dahil edildi. Galatasaray tarafı dahil edildi. Burada Galatasaray taraftarına büyük iş düşüyordu ve sabahın erken saatlerinden itibaren sen de ben de buradayız ve e, buradaki ambiyansı en azından ortamı görmek için geldik. Galatasaray taraftarlarının da buraya gelmesi değerliydi. Ultra Aslan lideri Sebahattin Şirin'in e, sosyal medya üzerinden yaptığı bir çağrı vardı. O çağrıya kulak astılar ve buraya geldiler. Tabii soruşturmaya dair çok fazla detay yok ama öncesinde e, ciddi anlamda algılar yapılmaya çalışılmıştı. İşte bu e, sürecin Galatasaray'a uzanacağı yönünde ama ilk ifadeler geldiğinde durumun böyle olmadığı anlaşıldı. E, Erden Timur bugün hakim karşısına çıkacak bildiğim kadarıyla. Sonrasında da işin çok uzayacağını düşünmüyorum. Buradaki Galatasaray taraftarı da durumu merakla bekliyor şu anda. Biz de süreci yakından takip etmeye çalışıyoruz. Durum bu şekilde.
Çok teşekkürler Yakup Çınar. Yakup Çınar bizdeydi. Evet arkadaşlar, şu an e, Galatasaraylı taraftarlar bekleyişini sürüyor, sürdürüyor. Birazdan Erden Bey'in burada olmasını bekliyoruz. Sen, sen Safa Kaan aramızda.
Evet, nöbeti devraldık.
Evet.
Selamlar herkese. Şöyle bir taraftan chatten yazılan varsa ona bir bakayım. Zaten herhalde Burhan abi gerekli bilgileri vermiştir. Şu anda Erden Timur ve beraberindeki e, isimleri adliye sevki gerçekleşiyordu en son. Taraftarlar da burada, belli sayıda taraftarlar da Erden Timur'a destek için Galatasaray taraftarları da buraya gelmiş bulunmakta. Biz de bekleyişimizi burada sürdürüyoruz. Bu taraftan bakıyorum. Orada aramızda bin altı yüz kişi varmış. Teşekkür ederiz herkese de. Beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Yani ben on on beş dakika önce geldim. Beraberimde kişiler gelmeye de devam ediyordu. Alana doğru.
Zaten ifadesini açıkçası sanıyorum ki gördüğünüz sosyal medyada ifadesi de paylaşıldı Erden Timur'un. Tabii buradaki aslında e, kritik noktalardan birisi iki üç gündür ortada tabii bir, aslında bunu da anlıyorum. Cuma sabaha karşı sanıyorum ki e, gözaltına alındı Erden Timur. Ve e, bu saatlerden sonra da pazartesiye kadar, yani araya hafta sonunda girdiği için e, iki gün boyunca adliyeye sevki gerçekleşmedi. E, bu yüzden tabii bence bundan da kaynaklı çok iddia atıldı ortaya. Yani hukukçular çıktı, işi Galatasaray'la ilişkilendirenler oldu. Bununla beraber şöyle geçeyim ben köşeye doğru. Bununla beraber tabii yani çok enteresan iddialar da duyduk bu süreçte. Galatasaray küme düşürülebilirden tutun da Erden Timur'un alınma sebebinin Galatasaray'la alakalı olduğuna dair. Ama ifadelerden önümüze düşen şu ki e, Galatasaray'la alakalı herhangi bir soru sorulmadı. Erden Timur'un şahsi işleriyle, şirketiyle alakalı işleriyle ilgili şu ana kadar sorular e, düştü hep. Yani o yüzden olayın çok bir Galatasaray'la ilişkili bir tarafı yok şu ana kadar. Görüntü bu yönde. Erden Timur'un ifadeleri de işte yapılan işlemler soruldu. Bazı isimlerle burada Veysel Şahin, Murat Özkaya gibi isimlerle olan mali geçmiş hakkında sorular var. Erden Timur'un bunları cevabı zaten dediğim gibi paylaşıldı. Ee, şu anda tabii savcılık karşısında ifadesi de burada tabii kritik. Yani ayrıca bir soru olacak mı? Nasıl bir ifade verilecek? Daha sonra da zaten adli süreç. Yani burada serbest kalmasına yönelik veya tutuklanmasına yönelik veya adli kontrol şartıyla bırakılmasına yönelik bir talep olacak mahkemeye. Yani kulüp kulüp bu iddialar hakkında aksiyonu yasal olarak ne zaman alacak sorusu var. Aslında kulübün bu konuda bir girişimi olduğunda biliyoruz. Aslında çok kısa bir sürede bu konuyu Galatasaray'la ilişkilendirenler için bir adli süreç, yasal süreç başlatacak Galatasaray Kulübü. Şimdilik isterseniz yayınımızı sona erdirelim. Zaten biz e, gün boyu e, Alper'den rica edeyim ben.
Re- rejide.
Yavaştan yayınımızı sona erdirelim. Gün boyunca gelişmeler olduğu sürece ama canlı yayında ama Sportcell sosyal medya hesaplarından gelişmeleri paylaşacağız. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler. Gün boyu gelişmelerle burada karşınızda olacağız.